Sevgili izleyiciler hoş geldiniz. Daha önceden incelemesini çektiğimiz bir oyunun tam sürümüne çıktı. Ee, Sports Renovation mıydı? Öyle bir oyunun adıydı. Şimdi unuttum oyunun ismini. Ee, ilk bölümü tabi beta'da olduğu için bir daha oynadım ben. Oraları göstermekle uğraşmadım. Birkaç bir şey değiştirmişler. Mesela şöyle bir koltuğumuzu satın alalım mesela. Bu kaç bir şey var. Şu alttaki şeyleri göstereyim. Mesela boya fırçası, şöyle boya fırçası normalde sprey vardı. Geliştirme falan gerekiyor. Elimde mesela şu an sünger falan var. Sünger falan değiştirebiliyorsunuz. Tabi taptan da Tools'ları ben biraz geliştirdim. Şimdi şöyle daha yüksek seviyeye geç, geç, e, geçittirebiliriz. Paramız vesaire var. Buralar açılmış. Daha önceden buraya kadar oynayabiliyorduk. Şu aşamaya kadar. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Bunu bayramda atacağım sanırım bu e, çekimi. Şimdilik e, bu aşamada bana spor salonu yenileme verdi. Yani birkaç bir şey daha ben şuraları temizlemeye başladım işte. Şuraları temizliyorum mesela. Şu eşyaları alıyorum. Çöpe atıyorum. Evet, en son önce bir temizlik var. Temizlik aşamasında bir göstereyim dedim size. Ee, bu spor salonu baştan tasarlayacağız. Bakalım neye çevireceğiz. Normal spor salonu mu çevireceğiz, şey mi çevireceğiz bilmiyorum. Etrafı bir toparlayacağız. Toparladıktan sonra ara ara çekimleri gene ben size gösteririm son halini. En azından bir inceleme olarak görürsünüz. Hmm, basket atmaya çalıştım burada. Atamadım. Etraftaki çöp, çöpleri topluyorum. Belki hızlandırmada koymuşumdur size. Şöyle çöpleri alın tekrardan. Basket atılmıyormuş çöple. <laughs> Evet, çöpleri vesaire temizledim. Şimdi e, şunu temizleyelim, yerleri süpürelim. Süpürgemiz şuydu sanırım. Ha, şunu da bir süpürelim. Silelim daha doğrusu. Normal elektrik süpürge tarzı bir şey vardı. Şimdi böyle mi siliyoruz? Bu silmiyor galiba ya. Şuydu şu. Heh, yanlış silmek. Ha, süpürgemiz normal elektrik süpürgeydi ilk aşamasında. Burada normal dandik süpürge var. Seviye ilerledikçe sanırım e, beta'da oynadığımız süpürgeye geçmiş olacağız. Şu etrafı bir süpürelim. Buraları süngerle mi temizleyeceğim acaba? Bu sünger alayım bakayım. Burası süngerle temizleyeceğiz sanırım. Şöyle bakalım. Temizleniyor mu böyle? Süpürge herhalde ya. Süpürgeyle herhalde burası. Yerdeki izler. Mesela bunu tam anlamadım hangisi. V'ye basalım bir. Etrafa bakalım. Ha, şuraları temizle. Oraları silme demek ki. Buraları süpürülecek yerler. Buraya da toz toprak yapmışlar. Tozu toprağı süpürüyoruz. Bir faraş maraş da olaydı. <laughs> Elektrik süpürgesi ne güzel hızlı hızlı çekiyordu beta'da oynarken. Şimdi böyle biraz uğraştırıyor bunlar. Başka yer kaldı mı?
Şöyle bakıyoruz. Bir de şurası kaldı. Diğer tarafları demek ki sileceğim o pislikleri. Şöyle yavaş yavaş yapalım. Hızlı hızlı yapınca dağılıyor. Heh, tamam, bu da tamam. Şuralara süpüremeyeceğiz mi? Şimdi şu sponge'la şuraları silmeye çalışayım bakayım. Siliniyor mu buraları? Buralar siliniyor mu siliniyor mu çözüyorum. Buralar silinmiyor galiba. Daha sonra buraları değiştireceğiz galiba. Ve hammer yerine şu an çekicimiz var. Etraftaki şeyleri kıralım. Normalde hammer'la bir vurunca tek seferde gidiyordu. Şimdi geliştirmemiz gerekiyor tabii ki. Tam sürüme çıkınca geliştirme yapmanız gerekiyor vesaire diyor işte bu şekilde. Şunları şöyle kıralım. Başka kırılacak ne var? Şu arkada yerler var. Diğer odaları tek tek sanırım seviye atladıkça geliştireceğiz. Şimdilik bir temizlik yapıyoruz sadece. İçeri çöp atmalık. Diğer odalara henüz erişim yok. Odalar için daha bir şey de yapmamız gerekiyor. Görevleri yapmamız gerekiyor. Haritada başka bölgeler de açılmış. O haritalar, o açılan bölgeleri de size göstereceğim birazdan. Şimdi ben şunları da hızlıca bir kırayım. Bu da sonuncuydu. Tamam. Son parçayı da kırdık. Şimdi bizden buraya e, bin dolarlık alışveriş mi yaptı? bin dolarlık dönüşüm yaptı. Tava basalım bir. Hatta shop diyelim bakalım. Special object burada yok. Buraya ne alabiliriz? Şöyle saksıda çiçek alsam bunları sayıyor mu acaba? Şuralara mesela çiçek koysak. Hayır, sayıyor. Şuralara çiçek koyalım en azından. Yeşil yeşil olsun. Şimdi şu arka tarafa, karşı tarafa koyayım. Sonraki görev olarak ne verecek acaba bize? Onu merak ettiğim için şimdiki çiçek bastım geçtim. Sonra başka ne alabiliriz buraya? Şöyle hızlıca bakalım materyaller neler gelmiş neler gitmiş bize. Ee, şöyle bench'in oturacağı şuraya koltuklar koyabiliriz. Bench koltuğu şöyle hakem koltuğunun yanına. Daha şuraya direkt hakem koltuğu tarzı bir şey var mı? Direkt ona bakayım. Hakem koltuğu değil de şöyle bir sandalye alıp buralara da sandalye koyabiliriz. Burada hakem masası. Hakem masasına da şöyle koltuk koyduk. Sandalye koyduk. Hadi dört tane koymuş oldum. Tamam, buranın ana görevi tamamlandı diyor. Mayfield'lık burası tamamlandı diyor. Şimdi fixed diyor. Tamam, fixledik burayı. Ne yapmam gerekiyor? Yani şu yukarı bir de bakayım. Sanırım görev yaptıkça açılacak. Buralara mesela daha henüz erişim yok derken şöyle alta basalım. Bunları da kırabiliyor muyum? Ha, kırabiliyorum. Daha buraları falan temizlemem gerekiyor. Mesela daha burası varmış. Temizlik işini bitirdikten sonra sanırım yaptırıyor. Bu lobileri vesaire temizlemem lazım. Bu katı da. Şunlar da kırılıyor mu? Change hand diyor. Ha, şöyle mi yapacağız? Boş elle mi? Ha, E'ye bas. Ha, yenisini al diyor.
Yenisini aldık koyduk. Buraları da şey yapacağız. Yani burayı hammer'la yapacağız. Bu çöplük. Giriş lobi mobiyi de düzenlememiz gerekiyor. Neyse en azından buradaki çöplüğü pisliği almış olduk. Şunları ben gene hızlıca temizleyeyim. Sonra gene devam edelim. Evet, çoğu çöpü kaldırdım. Şimdi yavaştan etrafı silmeye, temizlemeye başlıyorum. Şuraları şöyle silebiliriz. Böyle pisliği falan, etraftaki pisliği temizleye temizleye gideceğiz. En son sanırım boyayacağız pislikleri temizledikten sonra. Şöyle temizliyoruz buraları. Fazla uzaktan bu çekmiyor gibi bir şey. Uzaktan tam şey yapmıyor. Bu seviyeden ama iyi. Yakından iyi temizliyor. Şuralarda var sanırım. Yok, buralar yokmuş. Buralara boyayla geçecek. Bu arada tabii e, kayıt falan kestim ben, hani bir şeyler oldu. E, dışarı falan çıktım. Arada bir epey vakit var aslına bakarsanız. Siz tabii o kesintiyi fark etmiyorsunuz. Şöyle bu arada buraları da temizlemeye başladık yavaştan. Buralarda silinecek bir yer var mı? Etrafa baktığım zaman göremiyorum. Ha, şu mobilyaları da değiştirerek dönüştürelim. Şöyle E'ye basıp model seçebiliriz. Şöyle parlak bir şey olsun, gri. Gri açık renkli olsun. Şunu da temizleyelim. Bakalım bunun ne olsun. Ortak uyum olsun. Bu da gri olsun. Ofisimizi yeniliyoruz. Burası bizim ofisimiz olacak. Şöyle burayı da değiştirelim. Bu da gri takım olsun. Hepsi takım şeklinde. Şu masamızı da düzeltelim. Masada şöyle bir şey olsun. Bilgisayar falan yenileyemiyorum herhalde. Ha, bilgisayarda şey gösterecektim. Upgrade'ler var burada. Upgrade'leri parayla açabiliyormuşuz. Şu Commander Bot, e, temizlik, unlock, kilitli diyor burası hala. Mayfield, e, tuvaletleri açabilirim mesela. Ha, buradan spor salonu ile alakalı upgrade'ler mesela tuvaletleri açsam. Açtım mesela, tuvalet kısmını da tamam temizleyeceğiz. E, spor salonu. Right frame. Ha, bu şey para biriktirdikçe mi? Unlock desem. Bunları direkt unlock diyebilirim gerçi. Dur bakayım, unlock diyebildiklerini direkt unlock diyeyim. Seviye atlama gibi bir olay var mı? Yok. Bin para. Paramız varsa şu tarafta zaten sıkıntı yok herhalde. O açıdan. Şöyle gym'i falan da açalım.
Bunlar da açalım. Hepsini açmış olduk. Upgrade'den. Bu bölgenin upgrade'leri. Bir ilk görevden aldığım paralar. Bunlar da burası bizim olduğumuz e, bölge. Bunlar da diğer görevler. Şu birinci aşama mıydı? Ha, bu birinci aşamaydı galiba. Şunları yapmıştım. Bana bir quest map olarak mesela para kazanmak istediğim zaman da o tarafa gidip o tarafa yapabiliyorum. Şu an buranın dönüşümünü yapacağım. Hani beğenirseniz belki onları da devamını getirebiliriz. Ha, bu sıfır zaten. Yeni almıştık bunu. Gerçi şu gene bundan olsun. Aynı, aynı takım gri, ortak uyum sağlansın buraya. Gene burayı da gri yapalım. Ortak e, modelden gidelim. Bunlar neymiş bu arada? Burada şey var. E, etrafta objeler falan var. Objeleri keşfettikçe de bir başarım tarzı bir şey veriyor. Şu koltuk takımı da değiştirelim. Nasıl bir şey olsun? Daha siyahlı grili bir şey olsun. Siyahlı grili. Şuradan da gene siyahlı grili orta sehpa yine seçelim. Böyle de açık renk. Şu dolaplarla uyumlu olsun. Mermer üstü. Siyahlı gri şu orta olsun. Şu üstündeki ne? Bunu alabiliyor muyum? Yok, onu alamıyorum. Buralara baktığımızda etrafta koçla alakalı diplomalar vesaire bir şey var. Acaba takım falan yönetebiliyoruz mu? Doğat. Ha, burayı satın aldım. Ha, burayı satın alınca direkt buraya yazı düzeldi. Şu yerdeki objeler toparlandı. Şurayı düzenleyebiliyor muyum? Bir de bu tarafa bakalım. Ya bu tarafta düzenleme falan yok. Şu kutular sanırım bir sonraki göreve doğru mu açılacak? Bu arada yerde toplar var. Bunlar çöpteymiş. Böyle basket oynamalık. <laughs> Atmalık. Gel kapı gel. Bir, bir tane basket deneyeyim. Atamadık. Yakından deneyelim. Heh, oldu. Ama bir başarım koymamışlar bunu. Şey, alıp atıyorsunuz, toplarla da oynama var. Burada e, flamalar vesaire var. Etrafta. Bu dolabı yeniledik. Resimler vesaire var. Şurada e, notlar vesaire var. Ufak tefek notlar, bunları not olarak alıyor. Ha, şu çöplük. Bunu çöp atacağız. Şu etrafı ben gene temizlemeye, toparlamaya devam edeyim derken zaten fazla bir şey kalmıyor. Şöyle V'ye bassam. Tam bunları aldık, bu sarı şeyleri. Buraya bir tane top kaçırmışım. Şu topu da alıp bu tarafa atayım da karışmasın. Bu dönüşüm şeyleri. E, dönüşümleri sanırım tamamladım. Bir çöpleri kaldırdı. yüz yetmiş ikideyim. Etrafta yine çöpler var. Ha, bura, bu oda da açılmış.
You know, right in this room sat actual radio legends.
Normalde bu oda yoktu. Bu odayı da yavaştan şey yapabiliriz.
And believe it or not, Kurt Reynolds was one of them.
Burası da yayıncı odası tarzı bir şey herhalde. Burayı da temizleyeceğim. Neyse ben gene bu temizliklere devam edeyim. Şu aradaki ne kalmış çöp. Ee, bunlara bakayım mesela yüz yetmiş iki diyor. Şu etrafta mesela e, stot, heykel, heykel vesaire var burada. Şu tuvaletleri vesaire açtık mı şimdi? O başarımları gerçi alınca işte doğru, doğru buralarda açıldı.
When I scoped out the place earlier, it smelled pretty musty in here.
Bütün her yeri açmış olduk bu sayede. O bilgisayardan aldığımız geliştirmeler sayesinde.
You might want to check the vents.
Bu orada odaları da temizleyeceğiz. Bayağı şurada sileceğiz. Toparlayacağız. Şuralar ne açılmış? Bir etrafı bir gezin. Siz de görün bir yani bu halini.
En son videonun sonuna doğru bitmiş haline gene göstereyim size ne hale dönüştü diye. Şöyle bir etrafa gezelim. Burası duş. Burası taktik odası da diyebiliriz. Bu asansör. Oradan aşağı kata e, inebiliyoruz direkt. Şu suyu neyle temizleyeceğiz onu bir bulamadım. Tuvaletleri açmıştım ama erişimim yok sanırım oralara. E falan çıkmıyor burada. Sonra başka hangi odalar açıldı mesela bir bakalım. Ha, burası da açılmış. Şöyle bir açalım bakalım.
I remember when in high school every boy dreamt of training right here.
Burası neymiş? Yani burası G M mi?
<laughs> Old times.
Training diyor. Bu da yine onun tuvaleti, banyosu. Renovation deyip. Direkt tek model varmış zaten burada. Şu tek modelleri direkt seçebiliriz. Pisuvarları vesaire. Bunları direkt tek tek uğraştırmıyor mesela. Hızlı hızlı değiştirebiliyor. Tamam, burayı da direkt mesela hızlıca tuvaletler falan rahat rahat yapılabilir. Buraya da spor aletleri vesaire koyacağım sanırım. Öyle bir yer olacak burası. Şu oda neymiş?
Is that a...
Ha, burası ikinci misafir takım salonu gibi bir şey herhalde.
<laughs> Well, I guess some animals were goats fans too. Judging by the tracks, my money's on a raccoon.
Şurada falan tamir mi edeceğim? Ne yapacağım? Ha, E'ye bas diyor. Ha, bu şekilde E'ye basınca fixleyebiliyormuşuz o duvarları. Bu şekilde buralarda böyle temizleyeceğiz. Başka hangi odalar açıldı acaba? Şöyle hızlıca bakayım. Şu karşı odalara erişim yoktu şuralara. Bir de oralara gidip bakayım. Şuraları mesela açamıyordum. Açabiliyor muyum artık? Ha, açabiliyorum.
Someone was obviously trying to snag some stuff, you know?
Ha, burası da şeymiş. Ee, seyircilerin alı, şey, giriş çıkış kısmı sanırım. Buraları temiziz. Buralarda fazla iş yok gibi ama. Bunlar ne olacak? Kaldırılacak mı? Hazır gibi bunlar ya. Şuraya çıkışımız yok. Bu neymiş? Burada bir süt kutusu tarzı bir şey var. Böyle bir yer işte. Baktığımız zaman komple buraları temizleyeceğiz sanırım. Burası bizim para kazanacağımız yer mi olacak? Nasıl bir şey olacak? Hiçbir fikrim yok şu anda. Burada takımın aldığı ödüller vesaire var. Bu takım niye bu hale getirmişler? Bu salon niye böyle berbat halde? Onu çözemedim. Dur şu kapıları da açalım. Dışa doğru açık kalsın. Böyle dışa doğru açalım. Heh. Şuralara erişim var mı de buralara bakayım. Yok, buralara erişim yok. Buralara erişim izin vermemiş. Şu yan taraflarda acaba giriş çıkış açıldı mı? Bu yanlara açılmış.
More space to clean up. You must be thrilled.
Ha, burası da daha temizlenecek. Daha yeni yerler diyor. Şu üst taraflara bakayım. Bayağı bir etraf temizlememiz gerekecek sanırım. Ben tabi aralarda yandan video falan bir şeyler açıyorum. Onları izlerken oynaması keyifli oluyor oyun. Yani normal oyunu <laughs> aslında ben oynuyorum. Oynarken de arada size bilgilendirme veriyorum gibi bir şey. Böyle ufak ufak şey yapalım. Aşağıdan da giriş var mı acaba? Şu girişler var mı? Ha, buradan giriş yok. Bunlar ne yapacağım acaba? Ha, bunlar direkt çöp.
Buralar mesela bayağı temizlenecek şeyler. Şunları şöyle çöpe atacağız. Fırlatacağız. Atamadık. <laughs> Şimdi etrafta alıp alıp çöpler işte atıyorum da. Heh, tamam oldu. Atabildik bir tane. yedi tane çöp varmış. Şu oda da kolay. İyi, bu odalar fazla zorlamayacak gibi. Şu yan taraf nereye açılıyor? Bir yan tarafa bakayım. Tabi açılıyorsa. Heh, açılıyor. Burası da başka bir tuvalet. Demek ki tuvaletler buradaymış. O, şu kapı açılmıyor mesela. O kapıyı açmamaları kötü olmuş. Sadece şu geri çıkışın burası var. Burası mı tuvalet acaba? Bu tarafa bakayım. Aynen. Burada da dört tarafta tuvalet olacak. İki orada, iki burada tuvaletler var demek ki. Buraya girdik. Burada e, şeyler vardı. Odalar vardı. Başka erişim açılan şu aşağı katlara bakalım. Burası da garaj. Garaja doğru gidiyordu. Bu garajda yeni odalar vesaire açıldığında buraları bir keşfedelim bakalım. Böyle çöpler vesaire var. Burası bizim arabamız var. Bu arabayla işe gelip geliyoruz. Otoparkla alakalı şöyle basıyorum. Şurada bir şey var. O da var. Otoparkla alakalı sanırım pek bir şey yok ya. Böyle çıkış mı? Direkt çıkış diyor. Tabi o çıkışa erişimimiz yok. Bu taraflara bakalım. Ha, buradan asansör çağırıp direkt üst kata çıkabiliriz. Hatta şöyle asansör çağırayım. Burada alet, e, ekipman geliştirmemiz var. Paramız da bayağı bir azalmış. Buraları da sanırım temizleyeceğiz. Şöyle asansörle yukarı doğru çıkalım. Mesela birinci kata doğru çıkalım. Asansörde temizlenecek bir şey yok. Bak şuradan hangi kata gittiğimiz nerede yazıyor? Onu yazmıyor sanırım. Direkt şey yapıyor. Bastığımıza gidiyor. Heh, buradan direkt otopark giriş çıkışımızı sağlıyoruz. Neyse ben buraları temizleyeyim. Ondan sonra devam.
Evet, burada bir araya girelim. Ee, şu an param bitti.
Now that you've fixed it, I'm starting to wonder if it wasn't all intentional to give the opposing teams a hard time.
Ee, şu an bir şey yapamıyorum aslında. Etraftaki çoğu pisliği toparladım.
<laughs>
Bu konuşmayı bitirsin bu arada. Arada konuşuyor öyle. Şu sağda solda ufak tefek çöpler kaldı tabii ki. Ama çoğu şeyi yaptığım gibi. Ee, çöp mesela bu odada hiç kalmadı. Para harcamamı istiyor. Şey, e, kırık parçaları yenilememi istiyor. Yani mesela beş yüz dolar para istiyor ama param bitti. Dışarı işe çıkmamız gerekiyor. Şöyle baktığınız zaman aslında çoğu çöpü topladım. Etrafta ufak tefek çöpler kaldıysa da onlar aşağı alıyorlar mı vesaire bilmiyorum da çoğu tarafı temizledim. Pislik bir taraf kalmadı. Şu dışları temizledim. Şu dış katları vesaire. Buraların görevlerini bitirdim sanırım. Birkaç tane ufak tefek parayla alakalı detaylar kaldıysa bir onlar kaldı. Bak burada mesela bin tane şey diyor. bin para harca diyor gene burada. Gene bir şey var. Şurada bir tane e, demeçli barrel'ı tamir et diyor. Onları daha sonra ufak tefek bakıyorum. Şu an kaba pisliği attım en azından. Bu kaba pislik de sanırım bir saat falan sürdü ortalama. Çünkü arada bir kayıt dediğim gibi kestik. Bir daha birleştirdik vesaire. Ee, ben videonun sonuna yavaştan geleyim. Hani beğenirseniz bu serinin devamında çekebiliriz. Yani farklı görevleri de yapabiliriz. Ben giderim mesela şu bölüm arası bir tane daha iş bakarım şuradan. Birkaç iş de yapabilirim. Hatta gidip oradan bir tane iş seçelim. O işlere bakalım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Çünkü daha burada yapacak bir şeyim kalmadı. iki yüz altmış dokuz param kaldı. Para olmadan da bir şey yapamıyorum. Şu odayı da temizledik vesaire. Çöpleri vesaire topladık. Ama şu an bir şey yapamıyorum işte param bittiği için. Gene şu duvardaki duvar resimlerinden gösteririz zaten. Hani şurada gördüğünüz bakın. Ee, prolog kısmında burayı yapmıştık. Gene ben burayı bölüm arkasında yapmıştım şey, şeye girmeden, bölüme girmeden. Quest Map'ten şöyle girelim. Mesela şurada bir yer varmış. Kabul edilmiş bir görev varmış. Şuna gidelim bakalım.
Heard the Lake Town crew is gearing up for a place with a rich climbing history.
Apex Twist diye burayı da bir görelim sizle beraber.
And not just any climbing, we're talking Polish climbing.
Yani belki bir sonraki videoya buranın bitmiş halinden de girebiliriz. Bilmiyorum nasıl yapabiliriz diye. Şöyle bir yere geldik mesela. Böyle bir yer açtık.
They'll be calling you with specifics, but they got stuck in a terrible blizzard.
Ne diyor bana? Şu tarafa doğru git diyor. Burası neymiş?
So feel free to look around and um, start with your routine.
Oo, burası bayağı yıkık dök bir mekanmış. Burayı da bir spor salonu tarzı bir yere çevireceğiz.
Meanwhile, you can also explore some Polish history.
Burası apartmanların arasında bir yerde.
Maybe you'll learn something about me too.
Şöyle buraya gel diyor.
<laughs>
Fotoğraf çek diyor sanırım burada. Şöyle fotoğraf alacağız sanırım. Aynen. Tek bunu mu almam gerekiyor? Ha, şöyle şu ikisini alsam yetiyor sanırım. Evet. En son bitmiş halini işte dediğim gibi beğenileriniz gelirse beğenilerden sonra bu ee, devam ederiz oyunu. Hani ikinci, üçüncü, dördüncü bölüm vesaire çekebiliriz. Oyun incelemesine göre. O zaman diyeyim tekrardan e, bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere başka videolarda. Hoşça kalın. Bay bay.